Selam arkadaşlar, herkese tekrar birlikteyiz. Geçmiş diyeceğim artık, bu videoyu eklediğimde bayram geçmiş olacak. Yoğun bir bayram takviminden sonra bir video atabileceğim. Ultimate Team geldi ama ben bayramdan dolayı bakamadım çok fazla. Şöyle hızlıca yetmiş galiba player pick yaptım. Onları hızlıca açacağım. Sonra bayağı bir paketimiz var. Sonra da ayrı bir videoda hmm, W L ödülleri, bir de oradan gelecek farklı ödüller de var, player pickler. Onları da ayrı bir videoda artık çarşamba, perşembe gibi atarım. Şunları hızlıca bakalım. Tots dışında zaten çıkan hiçbir şey göstermeyeceğim. Onun için hemen başlayayım ben. Kral geldi. Vallahi kral geldi. Nuno Mendes. Bu sezonun en iyi, tartışmasız en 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 iyi sol beki. Ee, dün de, dün dediğim işte anlayın yani. Ben dün, e, bugün ne? Pazartesi günü, dün e, Portekiz İspanya maçında da zaten maçın yıldızı oldu. Fantastik bir performans sergiledi. Sonuna kadar da hak etti. Portekiz'e ve Ronaldo'ya da çok sevindim. seksen K civarında. Vallahi güzel başladık. Hadi bakalım. iki. İkinci Tots'u aldık. Para etmeyen Tots'lar bunlar. En azından e, Nuno Mendes iyiydi ama o da para etmiyor yani. Ultimate Tots Tots'tan beklediğimiz kartlar değil. Galiba bitirdim. Ee, heh. Sanchez de ilerlemeden beş yüz K'mızı verdik. Ee, para bu arada görünmüyor ama e, dokuz yüz altmış dokuz yüz elli civarında bir param var. Ee, beş yüz K sezon premium pası aldım. Ee, şuradan baksak kaç tane walkout var? Ya on beşe yakın walkout var, öyle söyleyeyim. Şuradan şunları ben bir yollayayım çünkü arkasından tekrar futbolcular geliyor. Şöyle şunları da atalım. Son on altı kalmış. Güzel. Evet, böylece bitirmiş olduk. Yani on beşin üstünde yirmiye yakın walkout, iki tane Team of the Season'la aslında kapattık. Şimdi hızlıca paketlere geçelim. Hala var mı pick? Heh, bunlar da diğerlerinden kalanlar. Tamam. Bunları da şöyle satılabilenleri ayıralım. Galiba bitti. Yani yetmişin üstünde yaptım galiba. Yanlış görmediysem. Hemen büyük paketleri açalım, başlayalım. Şöyle bir hızlanalım. Mavi görelim ya. Biraz mavi görelim. Neredeymiş? Süper Lig Tots açalım bakalım. <laughs> Mavi görelim dedik. Ya gerçekten mavi görelim dediğim yerden mor çıktı. Lila çıktı. Banza. Güldürmedi Banza.
Ya oyun inatlaşıyor benim ya. Mavi görelim dedik. Bundesliga'yı açalım. Abi ne oluyoruz? Şaka mı? Hayda. Hayda. Bundesliga, Süper Lig, mavi görelim dedik. Hiçbir şey çıkmadı. Buradan da çıkmadı. Şöyle F X var. Yani işte beş büyük lig diyelim oradaki futbolculardan. üç tane seksen beş ve üzeri. Yok. Düşünsene bu kadar paketten mavi görmeden kapatıyormuşuz. Pikten Allah'tan gördük de bir walkout görelim ya. Şöyle bir mavi yansın. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Şu E F L Tots'u açalım. Oyun benimle dalga geçiyor. üç Tots paketinden de doksan birlik lila, mor neyse futbolcu geldi. Üçü de doksan bir. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Böyle bir şey yapabilen var mıdır bilmiyorum. Premier Ligi de açayım, buradan da mor geliyorsa. Allah Allah, mavi gördük ya. Harbiden mavi gördük ya. Gabriel. Gabriel Magalhaes. Bir walkout görelim ya. İnanmıyorum, belki gold falan gelir. doksan beş reytingli Gabriel geldi. Güzel. Daha kötüleri de var yani. Hala iki yüz, hala iki yüz elli K olan adam iyidir yani. Bir tane mavi görmüş olduk Allah'a şükür. Eredivisie açalım. Böyle şeyler hayatı ve oyunu sorgulatıyor bana ya gerçekten. Hadi Lig bir. İyi, burada mavi gördük de Allah bilir kimi gördük. M O Fransız Şerki falan var mıydı? Kimdi be M O? Rabiot mu? Ya Rabiot'un M O olduğunu unutuyorum ya. Of. Rabiot da bu sezon üç kere falan çıktı. Red Pick geldi falan. Neyse. Garantilerden yüzümüz gülmedi galiba. Başka garantili var mıydı? Yoktu. Şöyle hemen açalım. seksen beş kombolar bayağı bir var. Onlara da bir bakacağız.
Evet, bir tane mavi gördük. Allah'a şükürler olsun. Grimaldo. Grimaldo normal miydi? Ultimate miydi? Tamam, normalmiş. Ultimate'leri ezberledim, o kadar var ki. Arkasından kimi getirecek? Tabii ki bir abla gelecekti. Lucy Bronze. İyi, güzel. Gördük. En azından bir tane mavi, en azından seksen beşte üçüncü seksen beş Plus'ta gördük. Hala on iki tane var. Merakla bekliyorum. on beşte kaç tane çıkacak? Bazen olmayınca olmuyor arkadaşlar. on beş tane seksen beş plus, yani sekiz tanesi e, nadir altın, beş tanesi en az, en az beşi seksen beş ve üzeri olan yerden e, on tane desek işte elli, yetmiş beş tane diyelim. yetmiş beş taneden sadece şu ana kadar, bunu saymayalım hadi. E, yetmiş taneden sadece bir tane tots geldi. yetmiş beş taneden bir tane tots geldi. Diyecek bir şey yok. Diyecek bir şey gerçekten yok. Evet, çer çöp vardı. Dolmuştu yine kadro alanı. Onu şöyle bir hızlıca bitirdik. altmışlara kadar düşürdük. Şu player pick'i de yapayım dedim. Sanki çok bir şey çıkıyormuş gibi. Evet, mükemmel. Gerçekten mükemmel. Hemen diğer paketleri açalım. Evet, yine bir lila görmek için diğer Avrupa liglerini açalım. O mavi. Şaşırtıcı. Kaleci hemen geçiyoruz. Lammens, Casteels mi diyecektim. Lammens'miş. Tots olsun bize. Serie A'yı da açalım. O maviler geliyor. Şaka gibi. Stoper. O Hendika. Oo, oo, of. Of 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 of. Nuno Mendes'le başlayınca tüm şansımız bitti ya. Gerçekten inanılmaz. M L S paketini de açtık. Yine bir şey gelmedi. Büyük ihtimalle Saka var. Evet, Saka var. Şöyle sanki bir şey çıkacakmış gibi seksen altıları açalım. Bu ikisinin de ne farkı var onu anlamıyorum ama. İkisi de seksen altı. Hayret. Hayret. Hakan Çalhanoğlu arkasından hangi Tots'u getirecek bakalım. Bir şey getirirsin artık. Kerem ya da Orkun var mıydı bilmiyorum da. Birstein, Birstein, Birstein herhalde ismi. İyi Tots gördük en azından ya. doksan beş rating Tots yani. Ne paketler açtık, bir şey çıkmadı vallahi okeyiz. Zaten herhalde doksan beş ratingin altında bir şey yok. Tots da var mıdır ya da doksan dört vardır. Bir tane daha arka arkaya. Hadi double ver be. Bruno Fernandes mi?
Ya da Silva mı? Silva. Yine bir gold arkasından arkasından Pajor. Barcelona ve Graham Hansen olsaydı, Aitana Bonmati olsaydı, Putellas olsaydı okey de Pajor ne kadardır? yirmi otuz otuz K. Yani bu arada çok iyi kart. Ee, Team of the Week'i falan ilk oyunun ilk aylarında mükemmeldi ama artık hiçbir işe yaramıyor. Bakalım. Oo, seksen yediden gerçekten mi ya? Gerçekten mi ya? seksen yediden gerçekten gelmedi mi? Şu seksen üçleri açalım. Bakalım on dokuz tane var arkadaşlar. on dokuz tane seksen üç çarpı on dört var. Şimdi bakacağız kaç tane kalacak geriye. Çok merak ediyorum. on dokuzda kaç tane tots gelecek? Evet, yine çeri çöpü böyle atarken şunlardan yaptık. Kahraman gelmiş. Hero seçimi. doksan bir plus. Williams. Howard. Zaten gü-, güzel bir şey gelse şaşırırdık. E hadi şunu alalım ya. Williams'ı alalım. Şey, en az stats olarak daha iyi görünüyor. doksan üç rating zaten. Evet, hızlıca açacağız. Weghorst. Aljaber. Aljaber'i alalım. Odur. Hadi bakalım. Bir de şunu açalım. Team of the Year gelme şansı bile var. Bu arada video yapmadığım bir yerde Team of the Year gelmişti. Aa, Nunez geldi doksan üç. Bronze, Lucy Bronze'un Team of the Year kartı geldi. Nunez ne kadar? Yani yetmiş K falan. Okey. Yani umudumuz zaten yoktu bir şeyden. Ee, şu kalan paketleri hızlıca açayım ben hemen. Artık o kadar fazla üst üste, e, gelmedi ki başka şeyleri izliyorken arada bir tane çıktı. Tanaka. Hegerberg tabii ki Hegerberg bizi yalnız bırakmaz. Artık on dokuzda on dört tane açtım. on dört tane de gelmedi. Ee, ilk Tanaka geliyor. Bu da bir ara para ediyordu diyecektim. Yani yüz K falan ediyormuş. doksan K falan ediyor. E güzel. Oo, arka arkaya. Vay be. E A Sports sonunda bizi duydu galiba. Reyten geldi. Yine bir abla getirir arkasında. Hmm, Trent Alexander-Arnold sanki yokmuş gibi. Sanki bende yokmuş gibi geldi.
Ay. Evet, son paketi açalım. Böylece bu mükemmel paket açılışını bitirelim. Evet, mavi. Oo, walkout bile gelmedi. Son pakette walkout bile gelmedi. Artık diyecek bir şey bulamıyorum. Ee, inşallah diğer videoda e, bu kafayla artık nasıl yapacağım bilmiyorum da fut Champs'in videosunda inşallah güzel şeyler çıkar. Ee, orada görüşmek üzere. Gelen, destek olan herkese teşekkürler. Artık unutmuş olabilirim. Ee, videonun başında bayramınızı kutlamadıysam dediğim gibi geç oldu, yapamadık. Ee, geçmiş bayramınız kutlu olsun diyelim. İnşallah güzel geçmiştir. Bundan sonraki nice güzel, sağlıklı bayramlarınız olsun tüm sevdiklerinizle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.